Kırtasiye esnafısınız.
Aynen.
Ee, ne sorun yaşıyorsunuz? Sorunuz var mı? Derdiniz var mı?
Yani okulların olmadığından dolayı sıkıntı yaşıyoruz.
İşler nasıl? Evet.
Hem ekonomik anlamda hem maddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Ve bu süreçte e, ödemelerimizi yapamadığımızdan dolayı geçenlerde belediyeden geldiler, benim dükkandaki suyumu kestiler. Aradım, ödeme yapmadığınız için suyunuz kesildi. Ben de hani pandemi sürecinin devam ettiğini, bir şeylerin olmadığını, yardımcı olmasını söyledim. Yani suyunu kesilmeyeceğini söyledim ama alınan karar bu şekilde dediler bana. Yapacağım bir şey yok. Ya ödemenizi yaparsınız ya da suyunuzu açarız dediler. Bu şekilde beni telefonla beni alamadım.
Yardım aldınız mı devletten? Hiç yardım alamadınız mı?
Hiç yardım alamadım.
O bin lirayı da alamadın.
Alamadım, hayır.
Son dönemde alamadın.
Aynen.
Peki. Biz bunları dile getireceğiz. İnşallah önümüzü çekeriz.
İnşallah yani ben sesimizi bir türlü duyur, duyuramıyoruz. İnanır mısınız? Yani bu pandemiden dolayı kimse şu caddeye gelmedi. Geçen abi gelmişti. Abine mi görüştüm? Onlar üç ay önce de bizim belediye, şey, Battalgazi Belediye Başkanımız geldi. Bir şey de alamadık. Bir netice alamadık. Sadece dua edildi. Ya zaten ben duamı ediyorum. Başka bir şey yok. Her şey sözde. İcraatta bir şey yok.
Geçmiş olsun arkadaşlar, kolay gelsin.
İnşallah. Allah razı olsun.